Bir şehri yaktılar bugün. İçinde bir şair öldürdüler. Savurdular gökyüzüne küllerini. Ki o hazan sonbahardı. Ki o yürek, söz yaşları, dil efkarıydı. Ki o aşka aşıktı. Ki o hep yalnızdı. Bir şehri yaktılar bugün. İçinde bir şair öldürdüler, savurdular gökyüzüne küllerini. Bugün bir cinayet işlendi bu şehirde, faili meçhul. Bugün bir cinayet işlendi bu şehirde. Yüreği, şiirleri, gözyaşlarını öldürdüler. Bugün bir cinayet işlendi bu şehirde. Bir şairi öldürdüler. Bugün bir şairi, sevgiyi, sevdayı gömdüler. Adı yok, sanı yok. Gömdüler kimsesizler mezarına. Arkalarına bile bakmadan dönüp gittiler birer birer.